Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Light Edit de var, izleyeceğim. Light Edit. Bir dakika. Yeni mi attı Light Edit?
Yok kanka.
Aa evet, yeni atmış. Tamam, onu da aldım. Zaman. Bir dakika bir dakika. Hey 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 hey. Her şey sırayla. Haydi bakalım chat. Nasıl ya, izleyeceğim.
Çocuklar bu sorunun cevabı ne? Hocam Cu. Oğlum Cu ne? Hocam Cu işte. Cu ne oğlum? Hocam cevap ceylan uzuvu olacaktı. Çünkü boynuzlu ve boynuzsuz türü olan tek canlı ceylanlardır. Hayır
Onlar beşinci ay, teşekkür ederim.
Nasıl yetmez ya? Nasıl yetmez baba? Şaka mısın ya? Bunun yetmemesinin mümkünatı yok.
Bunun kokusu buraya gelir de ben yemezsem var ya. Murat. Ya bir yerlerim şişerse?
Ananı avradını.
I'm in Canada. I'm in the United States. I'm in Canada. I'm in the United
Türkiye, Suriye, Türkiye, Suriye. Ben biliyorum böyle bir şey olacağını. Oyuna sakata geldik. Sen amına
Gay. I'm a lesbian.
I am actually pansexual.
I am transgender.
Amına kodum, amını siktimin TikTok'u seni.
Abla ne sövüyorsun ya?
Sikerim senin belen artık ha. Ya siktir ol git bu Türkiye'den. Ya bu uygulamayı sil ya da insanlara, yazanlara değil, biraz yayın açanları da sen artık.
Bu insanlar niye TikTok'u söylüyor?
I swear to God.
What's he, what's he saying?
They say you you you, you gonna make mommy broke.
Dang!
Bunu al beni gönder. Olmuşum helikopter.
Bir sus amına koyacağım helikopterini sabahtan beri siktin kafamı helikopter.
Hayır.
Ben ömrümde böyle kahpelik görmedim.
Ah lan.
Şu yaşıma geldim. Hayatımda senin kadar kolpacı, senin kadar sahtekar, eyvallah. Senin kadar şerefsiz, teveccühün, senin kadar orospu çocuğu bir adam görmedim ha.
Bak.
Evet sayın seyirciler, şu anda elini kolunu sallayarak sınır kapılarımızdan içeri giren bir mülteci görüyorsunuz beyefendi. Neden Türkiye'ye geldiniz?
Mahu esmi şükran ecak cami saddat tızı ayın gayın kaf kef lam elif ye ana.
Türkiye cennet.
Rahmetli babamın bir sözü vardı. Zengin olmak istiyorsan ya girdiğin delik zengin olacak ya çıktığın delik zengin olacak. Yoksa çalış çalış ananın amı bir karış. Mekanın cennet olsun. Doğru söylüyor.
Yurt dışında çöpe atılan eşyaları satarak bir şahin alabileceğinizi biliyor muydunuz? Mesela adam plazma atmış. Adam saksafon atmış amına koyayım. Saksafon. Oğlum bununla şahin alırsın lan. Vay am.
Put on these glasses, and you'll enter the world of the game.
Lan? Ben böyle oynamam ha.
Girdik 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 arkadaşlar.
Ama bir şey söyleyeceğim. İyi bile düştü. Bence ona şükretsin o.
Girdik.
seksen beş.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi jet öğreniyoruz. Ee, nerede bu adam?
Girdik girdik ya. Ya öyle şaşırırsınız işte.
Oy! Ne yaptı lan?
Gosha garments and a white three on my body.
Abi niye dövüyor onu ya? Polis miydi lan o? He. <laughs> Ne oldu? Korktum, yemin ederim gidiyordum zannettim yani.
I, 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 I.
Abla vente girdi amına.
Oğlum yapma, dalga geçme.
Ondan.
Did we win? You're fucking nuts.
Smack him.
Anlamadım. Lan onu... Ya kanka böyle şeyler aç atmayın ya. Atmayın oğlum şunları ya. Allah Allah. Onu ne oldu?
Ne oluyor ya?
Arkadaşlarınız sürekli sizi eziyor mu? Onlara şunu söylerseniz bir daha ezemeyecekler.
Gelmeyin dedim, orospu çocukları gelmeyin dedim ya. Adam yani
Lan. Evet kanka bu nasıl oluyor ya? Ya ben ortaya tutturamıyoruz harbiden ya.
When you wipe your tears, do you wipe them just for me?
Come find me, your eyes hold me, girl, come right me.
Fuck, I know. She looked back and started laughing.
I just wanna fuck.
Ha? İşte bu ya. Bak.
Wait a minute.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Görüşürüz.
Senden sonra
Allah.
Yaşadım mı bilemedim. Tanrı'dan tek dileğim, beni sensiz bıraksın. Sen aşk nedir bilir misin sevgilim? Bugüne nasıl geldik? Elimizdeki
Ah lan.